Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepimiz kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle söyleyelim, zaten bu video eğer izliyorsanız istediğimiz amaca ulaşmışız demektir. Ee, diğer videolarımızı size paylaşmışız ve size e, bizi beğenmişsiniz demektir. E, şöyle söyleyelim arkadaşlar, zaten diğer videolarda videomuzun içeriğinin ne olduğundan bahsetmiştik. Hatta çekimlerimizin diğer videolarını atmıştık. Biliyorsunuz K P S S tarih üzerine biz e, böyle bir video hazırlıyoruz. Ve şu an e, videolarımızın çekildiği yerin tanıtımını yapmak için buraya geldik. Bu videoyu onun için hazırladık. Ayrıca oyuncularımız da içeride, onlarla küçük bir mini röportajımız var değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an çadırımızın e, dış noktası, yani dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Çekimlerimizin tamamını bu çadırın içinde yapıyoruz arkadaşlar. Çekim yaptığımız yere gelecek olursak Erzincan'ın Refai ilçesi Dumanlı Yaylası'nda çekimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Sizlere de tavsiye ederiz. Muhakkak gelip görün, çok güzel bir yer. Yani memleketim diye demiyorum, hakikaten ciddi manada çok güzel doğal güzelliklere sahip. Şöyle bir istersen Ademciğim genel bir görüntü alalım. Arkadaşlar bir görsün genel olarak nerede nasıl bir çekim yaptığımızı. Evet arkadaşlar, malum biraz da kış şartları ağır şartlarda çekim yapıyoruz. Haliyle ister istemez zorlandığımız yerlerde oluyor. Şimdi herkes hazırsa şöyle bir içeri doğru geçelim. Bakalım arkadaşlarımız içeride ne yapıyorlar. Buyurun bakalım.
Ya on tane var kardeş, biz saydık.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada çadırımızın şu an iç yeri, iç şekli görmüş olduğunuz gibi tahtımızı yerleştirdik.
Saydık. Bilmiyorum. on dört tane, biz on dört tane mi on beş tanesini kullandık.
Zemini hazırladık.
dört tane mi beş tane açıkta kaldı, onu da avluya attık.
Çekim için bütün koşulları hazırladık ve oluşturduk diyelim. Evet şimdi arkadaşlar bakalım, oyuncu arkadaşlarımız var. Gözüme ilk Yusuf erişti. Yusuf'cum seni buraya alabilir miyiz güzel kardeşim? Evet. Yusuf'cum, Yusuf Şahin benim aynı zamanda akrabam olur.
Merhaba.
Merhaba Yusuf'cum, nasılsın?
Merhaba hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. E, proje hakkında neler düşünüyorsun?
Vallahi hocam şu an çalışıyoruz rolümüze. Teoman Bey'in, Teoman Han'ın beyliğini, beyini canlandırıyoruz. İnşallah hayırlı olur. Başarırız.
İnşallah. Peki rolün hakkında ne düşünüyorsun? Peki genel olarak konsept ya da e, proje hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi çok uğraştık. Her şey güzel oldu. İnşallah izlerseniz daha güzel olacak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yusuf da bizim kardeşimize gerçekten sağ olsun. E, çok kahrımızı çekti. Geldi burada çekimleri yaptık. E, tekrar çekimler oldu. Yani dizi çekmek ya da film çekmek neymiş? Hani hep anlatıyorlar. Zorluklarından bahsediyorlardı. Arkadaşlar biz profesyonel olmasak da bunun zorluğunu ne yaptık? Burada anlamış olduk, görmüş olduk. Yani hakikaten de çok zor bir işmiş. Bunu söyleyelim. Evet, onun dışında bakalım kim gözüküyor, kim gözüküyor? Evet. Asutay Bey. Asutay Bey. Evet Asutay Bey, seni şöyle alalım kardeşim.
Merhaba hocam.
Merhaba, nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Evet Asutay Bey, şöyle söyleyelim. Ben Oğuz, Oğuzhan Atasoy canlandırıyor Asutay Bey karakterini. Ben Oğuz'un genel karakterinden bir bahsedeyim isterseniz. Gerçekten Oğuz proje aşamasında bizi hani motivasyon manasında çok büyük olumlu etkilerde bulundu. Şimdi nasıl bulundu derseniz, Ya çok ihtiyacımız oldu. Teknik anlamda olsun vesaire, işte diğer e, kameramanlar bilmem ne efektler falan. Her türlü aşamada sağ olsun teknik konularda Oğuz'cum bize yardım etti. Şöyle şunu da gösterelim bir. Tahtı görmüş olduğunuz gibi Oğuz arkadaşımız hazırladı. Oğuzhan Atasoy arkadaşımız, eline sağlık diyoruz. Evet, yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle belirtelim. Oğuz'cum biliyorsun e, hain bir beyi oynuyorsun.
Evet hocam.
Maalesef. Yani Oğuz'un gerçek karakteriyle hiç alakası yok arkadaşlar normalde bunun.
Sağ ol.
Peki karakterin için ne düşünüyorsun? Yani Asutay Bey nasıl biri?
Tahtalarda bindirip tahtalardan çıkartan biri.
Evet.
Ama sonunda çalının dibinde.
Peki senin <laughs> sonunda evet final bölümü. Zaten arkadaşlar muhtemelen onu izlemişlerdir bu videoyu izlediklerine göre.
Yani evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, hani Asutay Bey e, şöyle diyeyim. Nasıl? Bir hain bey oynuyor değil mi?
Aynen.
Peki yani senin karakterinle bir kıyaslama yaptığın zaman e, arada bir uçurum var. Biz bunu biliyoruz.
Evet.
Bir de senden duyalım. Bir değerlendir istedik bunu.
Yani karakter hain, nankör. Ama verdiniz bu rolü, elimizden geldiğince yapacağız hocam.
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz Oğuzcuğum.
Ben teşekkür ediyorum.
Rol neyse oynarız diyor. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kötüyü de iyi de oynayacak. Mecbur insanlara, oyunculara ihtiyacımız var. Evet, e, Cem abimi alabilir miyiz? Cem Varol. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Cem abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, şöyle söyleyelim. Cem abim bizim içimizdeki en büyük oyuncu arkadaşımız. Benim aynı zamanda teyzemin oğlu oluyor. Huzurunuzda bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum. Evet Cem abi, e, sen maalesef karısını döven adam oynayacaksın. Rol gereği böyle bir rolün var.
Evet.
Peki e, biliyorsunuz bizim e, sosyal bir mesajımız da var. Kadına şiddete hayır diyoruz değil mi?
Evet.
Kesinlikle tasvip etmediğimiz bir şey.
Evet.
Hatta yani e, baya baya karşısındayız bu işin. Hatta daha da büyük yaptırımlar olmalı da diyoruz. Peki e, Cem abi e, şöyle bir şey var. Kadına şiddet gösteren, kadına dayak atan bir adamı canlandıracaksın. E, rolün hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, gerçekten bu rol hani çok içici, iç açıcı bir rol değil ama e, görev gereği. Yani rolün iyisi kötüsü olmaz. O, ya çektiğimiz senaryoda da yani çektiğimiz bu millete faydalı olacağını düşündüğümüz, bilgi vereceğimiz bu videoda da e, rol bize bu rol düştü. Rolün iyisi kötüsü olmaz. Biz de elimizden geldikçe canlandırmaya çalışacağız, yapmaya çalışacağız. Tabii takdir izleyen, videoyu beğenen arkadaşlarımız var. İnşallah beğenirler. Onları güzel bir video bekliyor diye düşünüyorum. Çok iyi olacak diye.
Evet peki Cem abi teşekkür ediyoruz. Bizim bir de neyimiz vardı? Bir sloganımız vardı değil mi? Neydi bizim sloganımız? Arkadaşlara biz ne diyorduk?
Unuttum ama unutmadım. Unutmayı unutturuyoruz. Sloganımızın adı unutmayı unutturuyoruz.
Evet teşekkür ediyoruz. Sloganımız arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle unutmayı unutturuyoruz. Burada amacımız tarih bilgilerini daha da kalıcı bir hale getirmek. Hem eğleneceğiz, hem keyif alacağız, hem de K P S S ya da diğer sınavlar her neyse çalışmış olacağız diyoruz. Cem abi sana teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, kolay gelsin.
Şimdi baş muhafızımız evet Halis Koç. Kendisi e, Teoman Han'ın Baş muhafızı o rolü canlandıracak bize.
Merhabalar hocam.
Halis hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk hocam. İyi hocam, sizi sormalı.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet, Halis bizim baş muhafızımız. Halis, rolün hakkında ne düşünüyorsun güzel kardeşim?
Hocam çok aktif olmasa da yine de bir baş muhafız olmak, Teoman gibi, Mekan gibi hanların otağında beklemek, hem namuslarını, hem ailelerini, hem kendilerini korumak çok büyük bir şeref.
Evet. Evet.
Rol gereği de olsa elimizden geleni yapmaya çalışacağız. İnşallah layık olabiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar Halis içimizdeki malum gördüğünüz gibi maşallah en heybetli arkadaşımız. bir seksen beş bir seksen altı boyu var kendisinin. O yüzden baş muhafız olarak onu düşündük. Kendisi de gerçekten rolünü güzel bir şekilde canlandırdı, gerçekleştirdi. Siz de izlediğiniz zaman bundan emin olabilirsiniz. Halis'cim çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz hocam.
Evet, sağ olun, Allah razı olsun. Şimdi geldik final şahsına değerli arkadaşlar. Kim geliyor? Tabii ki Teoman Han geliyor. Evet Teoman Han. Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın? Ne var ne yok?
İyi, sen nasılsın Arif Şahin?
Teşekkür ediyorum. Evet, Ömer aynı zamanda benim akrabam değerli izleyiciler. E şöyle söyleyelim, kendisi e, Teoman Han'ı e, oynayacak. Biliyorsunuz e, Asya Hun İmparatorluğu'nun bilinen ilk hükümdarı kendisi. Evet, rolün hakkında ne düşünüyorsun Ömer?
Rolüm, benim en büyük rolüm. Asya Hun Devleti'nin en büyük hükümdarı ve ilk hükümdarı. Siyasi çekişmeler var bu rolde. Tabii ki biz de bunun gereğini yerine getireceğiz. Rolüm biraz zor, uzun ama elden geldiğince yapmaya çalışacağım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Teoman. Eklemek istediğin başka bir şey var mı? Peki şöyle diyeyim daha doğrusu. Proje için genel olarak ne düşünüyorsun? Yani sen bir K P S S'ye hazırlandın, biz de hazırlandık. Bu süreçte bulunduk biz. Yani e, faydalı olur muyuz sence?
Bu faydalı olur çünkü biraz görsel ve duyusal. İnşallah hepiniz de çalışır, faydalı olursunuz bunu izlerseniz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar e, aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir de ayrıyeten bizim e, yönetmenimiz, senaristimiz Yusuf hocamız var. Yusuf Koç. E, kendisine şöyle diyeyim, ekranlara şu an çıkmıyor. Çünkü niye? E, kamera önünde olmayı pek sevmiyor kendisi. Ama en kısa zamanda da e, size söz veriyorum. Yusuf hocamızı da bir röportaj yapmayı düşünüyoruz. İnşallah onunla da bir gün ekranlarda sizlerin karşısına çıkarız ve röportajımızı gerçekleştiririz. Bu işe biz nasıl karar verdik? Yusuf hocamla birlikte bu projeye karar verdik çünkü. E nasıl karar verdik? Onlardan bahsederiz, onları sorarız. E, yaşadığımız zorlukları anlatacak bir röportaj daha yaparız. Bu arada şu an e, ekranda siz göremiyorsunuz. Kameraman arkadaşımız Adem Kıranlıoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Onunla da e, bir röportaj yapacağız. Kendisine de bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ayrıyeten Refahiye Belediyesi'ne ve Refahiye Kaymakamlığı'na bize vermiş oldukları izinlerden dolayı kendilerine buradan bir kez daha teşekkürlerimizi iletiyoruz. Esen kalın, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler, sağ olun.